Hazır mısınız beyler?
Hazırız. Hazırız abi.
Türk devletine hayatının tokadını atmaya hazır olun.
Tamam. Anlaşıldı abi.
Şoför. Ne oldu? Niye durduk?
Aramızda bazı kancık şerefsizler vardı. Onları ayıklayacağız.
Beni hatırladın mı Çolak? Sarı komutan ben.
Sarı. Ne yapacaksın? Beni hapse mi atacaksın? Hı?
İçimden geçen senin şuracıkta mezarını kazmak. Ama ne yaparsın, biz sizin gibi şerefsizce davranamıyoruz.
Ya. Halbuki ben olsam işimi erkek gibi görürdüm.
Zorlama. Beni gaza getiremezsin. Senin şuracıkta kafana sıksam öyle basit ölmene için müsaade etmez. Daha televizyonlara çıkacaksın Çolak. Gazetelerde haber olacaksın. Sorgulanacaksın. Ünlü olacaksın Çolak.
Sen kaçırmışsın komutan. Ben zaten ünlüyüm.
Konuşmayın bu soysuzla komutanım.
Komutanı, sen bu askerlerin tasmalarını daha sıkı tut. Gevşek bırakırsan böyle havlayanlar çıkar.
Bana mı dedin lan?
Hmm.
Keserim lan gırtlağını.
Dur. Sakın. Aklınca bizimle oyun oynuyor.
Ben seninle çelik çolak oynayacağım.
Onlar bizim esirimiz oğlum. Silahsızlar. Esir gibi davranacağız onlara. Geç.
Beni başkalarıyla karıştırma Sarı. Ben aman dilemem. Merhamet hiç dilemem. Aklından ne geçiriyorsan hemen şimdi yap bitsin. Kalbimi sökeceksen şimdi burada sök. Fırsatın varken.
Sökülmeye değer bir kalbin olduğunu sanmıyorum. Hatta bir kalbin olduğundan bile şüpheliyim Çolak. Arayın bunları.
Aradık. Herkes temiz.
Ellerini bağlayın hemen.
Oğlum niye doğru düzgün aramıyorsun adamı?
Fark etmemişim.
Çaylak. Bunların donlarını bile arayacaksın. Tamam mı kardeşim? Şerefsiz.
Durumu nasıl?
Böyle giderse kan kaybından ölür. Acil bir şey yapmamız lazım.
Komutanım. Şuna baksanıza.
Ne yazıyor burada?
Musul Üniversitesi.
Üniversitenin malı mı?
Galiba.
Ne bu?
Bilmem. İlk defa görüyorum. Neymiş?
Komutanım. Ben bunun fotoğraflarını çekip Yasin'e atayım. Ne olduğunu bulur bu. Hayırlı bir şeye benzemiyor zaten.
Galiba.
Bizimkiler ne yaptı? Telefon.
Komutanım neredesiniz?
Ne yaptınız? Helikopteri istiyorum.
Komutanım biz bittik. Pusuya düşürdüler. Kızı aldık ama Hafız yaralı.
Ne demek Hafız yaralı?
Keskin nişancı. Hafız mı vurulmuş?
Allah kahretsin ya.
Çeviriyorlar etrafımızı. Mühimmatımız bitti. Kısıldık kaldık burada.
Bana bak, sakın teslim olmayın, dayanın. Hafız'ı sakın bırakma, Çolak bizde.
Komutanım ne kadar dayanırız bilmiyorum. Hakkınızı helal edin.
Alo! Geveze! Alo!
Komutanım ne oldu?
Vay, vay, vay. Orada mı bırakacaksınız ya çocukları? Yardıma gitmeyeceksiniz. Nasıl bir komutanmışsın sen ya? Arkadaşlarını ölüme terk eden bir komutan.
Kapat lan çeneni. Kapat yoksa ben kapatırım çeneni. Kapat!
Şöyle.
Can çekişe çekişe ölecekler. Yazık. Bizimkilerin elinde kalacaklar.
Sen benim elimde kalacaksın şimdi. Kapat çeneni!
Ulan bizimkilere bir şey olursa kafana sıkarım Çolak!
Ne yapacağız burada? Çıkalım komutanım buradan. Burada ne yapacağız?
Ne yapacağız bunları?
Devam et. Erdem Yarbay'ı mı arasak?
Şimdi değil. Bizimkiler oradan çıksın. Çıkmalılar.
Komutanım çalan benim telefonuma. Ellerim bağlı size zahmet. Sizinkileri tokatlayanlar arıyor olabilir. Soralım bakalım ne yaptılar.
Sınırlarını zorlama Çolak.
Alo.
Çolak, düşmanı aldık. Beş tanesi bizimle. Biri yaralı.
Bana bak lan, dinle beni. Çolak soysuz elimizde.
Sen kimsin?
Üsteğmen Yavuz. Yaralımın durumu nasıl?
Ağır. Çolak nerede?
Çolak elimizde. Eğer oradan bir kişiye zarar gelirse Çolak'ın kellesini almış olursun, anladın mı beni?
Sen de Çolak'a dokunmayacaksın.
O size kalmış. Askerlerimin kılına zarar gelirse yakarım Çolak'ı.
Ee Sarı. Ne yapacağız şimdi? Hı? Beni teslim etsen senin oğlanlar ölür. Yok. Pazarlık edelim desek... E o da sizin çalışma prensiplerinize uymaz. Gel de ayıkla pirincin taşını. Sarı.
Komutanım ne yapacağız?
Boş bir yer bulunca dal.
Tamam komutanım.
Ulan dua et hafıza bir şey olmasın. Birinin saçının teline zarar gelirse diri diri yakarım seni.
Oğlum sen hep böyle havlıyor musun gece gündüz ya? Hav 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 hav.
Allah'ıma kitabıma. Keserim lan seni.
Komutanım. Sakin olun.
Ne sakini lan, ne sakini? Kimlere maşalık yapıyorsun lan, anlat bakayım. Kimler tutuyor tasmanı?
Benim tasmam yok. Ben bir başımayım. Ağır ol.
Sen onu benim külahıma anlat. O silahları, füzeleri, buğday ekip mi kazanıyorsunuz lan?
Onlar daha çok esrar ekmesini bilirler.
Doğru. Aldığınız her nefes haram. Yediğiniz her lokma haram. Kimlere laf anlatıyorum ben? İn lan hadi in.
Geç. İn aşağı.
İn lan.
Geç lan şöyle, geç!
Şöyle geç. Otur. Çaylak! Ters bir şey yaparsa ne yapacağını biliyorsun. Nasıl oldu?
Şimdilik yaşar ama ne kadar sürer bilmiyorum.
Sarı, bizden biri ölürse sizden de biri ölür.
Yanlışın var Çolak. Bizden bir kişinin kılına zarar gelirse sizden herkes ölür.
Komutanım ne yapacağız? Erdem Yarbay'ı aramayacak mıyız?
Arayacağız. Ama Çolak'ın burada olduğunu söylemeyeceğiz.
Niye?
Durum yukarı giderse işler karışır. Askerlerimiz onların ellerinde. E Çolak'ı da kimse vermek istemeyecek. Yukarıyı iki arada bir derede bırakacağız.
Bizimkilerden de vazgeçmeyecekler.
Asla. Çolak'a bu fırsatı vermeyeceğiz.
Ne yapacağız peki?
Çolak'a vermeden bizimkileri almanın bir yolunu bulacağız.
Bulacağız komutanım, bulacağız. Ama Çolak'ın elimizde olduğunu öğrenirlerse bizi yer bitirirler.
Bizi niye yetiştirdi bu devlet? Niye buralara gönderdi? Biz bugünler için varız. Gereği neyse ölümüne kadar yapacağız. Bütün sorumluluk bende, siz rahat olun.
Öyle bir şey yok. Ayrıca sen ben mi var komutanım? Anca beraber kanca beraber.
Biliyorum aslanım, biliyorum.